Direkt soru üzerinden anlatacağım. Dikkat et. Bunun adı sıralı ikilidir. Tamam mı? Bu parça bu parçaya eşittir. Bu parça da bu parçaya eşittir. Ne demek istiyorum? X artı y altı, x eksi y eşittir sekiz. altı altı toplarsam iki x eşittir on dört, x eşittir yedi. X'i yedi buldum. X'e yedi verince y kaç olmalı? Eksi bir. Cevap neymiş? Eksi yedi. Bunun adına sıralı ikili diyoruz. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok, anladım.
Peki yine bu buna eşit. Bu da buna eşit. Yani sıralı ikili. üç tane varsa ya birinci ile birinci, ikinci ile ikinci eşitliyorum. A iki, B dört çarptığım zaman sekiz. Bunlar kolay. Yine x çarpı y eşittir eksi altı, x artı üç eşittir sıfır. X dediğim şey neymiş? Eksi üçmüş. Y dediğim şey de ne çıkar? iki çıkar. Yine aynı şey. Bu ikisinin bire eşitliyorum. Yani içerisi bir olacakmış. Çünkü neyin karekökü bir yapar? Y artı üç de bir olacakmış. X eksi üç, y de eksi iki çarparsam altı. Bunlar kolay olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Yine aynı şey. Merak etme. Bu on iki eşit. Yani çözmüşken hepsini çözelim zaten. X kare eksi y kare eşittir on iki. X eksi y eşittir dört. Bu x eksi y, x artı y diye ayrılıyor. X eksi y, x artı y diye ayrılıyor. E burası dört ise burası kaç olacak? üç. Bizden x çarpı y'yi soruyor. X eksi y dört, x artı y üç. Alt alta toplarsam iki x yedi, x yedi bölü iki. Götürüp bir tanesine yerine yazıyorum. Buraya yedi bölü iki yazıyorum. Y'yi karşıya atıp dördü bu tarafa atıyorum. yedi bölü iki eksi dört eşittir y. Eksi bir bölü iki de x. Şey y. Çarparsam eksi yedi bölü dört. Var mı sıkıntı?
Yok, anladım.
Peki burası yedi olsun ki dokuz olsun. Burası beş olsun ki sekiz olsun. Burası üç olsun ki e, işte yedi olsun. otuz beşten üçü çıkarttım otuz iki. Yani buraları biraz hani mantığı anlaşıldığı için hızlı hızlı çözüp çözüp geçiyorum. Karşıya atıyorum dokuz ama pozitif dediği için x ne olmalıymış? üç. Yani şunu şuna eşitledim. Kök y iki ise y kaç olur? dört. Toplarsam yedi. Geçtim. Burası yedi. Burası altı. Yani x çarpı y eşittir yedi. Y artı z eşittir altı. A'nın maksimum değeri. Yani maksimum ne demek? X'i olabildiğince büyük tut, Z'yi olabildiğince küçük tut. Peki bakıyorum. Şimdi ben burada X'e ne verebilirim? E, eksi bire eksi yedi verebilirim değil mi? Ama buraya eksi yedi verirsem X, Z büyüyor. Z olabildiğince küçük olacak dediğim için şöyle yapayım. Buraya yedi, buraya bir vereyim. Buraya bir verirsem burası kaç yapar? beş. Ee, X'i kaç bulduk? yedi. Z'yi kaç bulduk? Z'yi kaç bulduk? beş. yediden beş çıktı iki. Peki daha küçük bir şey olabilir mi? Bir daha bir gözlemleyeyim. Tabi bu arada tam sayı dediği için sayıları seçebiliyorum.
Ee, Z eşittir altı eksi Y. Y'ye olabildiğince büyük bir sayı versek, mesela ne verebilirim? yedi versem buraya bir kalır. altıdan yedi çıktı, eksi bir. Yani genel bir şey değişmiyor. Evet. Var mı sıkıntı?
Yok. Anladım.
Geçtim. Gelelim kartezyen çarpımı. Kartezyen çarpımı ne demek biliyor musun? Bu sıralama önemli. Birinci elemanı A'dan seçeceğim. İkinci elemandan B'den seçeceğim ve bunları birbirleriyle eşleyeceğim. Ne demek istiyorum bak. bir A, bak birinci elemanı A'dan seçiyorum. iki A, üç A. Bu kadar. bir A, iki A, üç A. bir A, iki A, üç A. Ama sıralaması önemli dediğim gibi. Bak şu sıralamaya dikkat et. Peki ne yapmış? Birinci elemanlar A'dan oluşacakmış. O zaman A'nın elemanları ne? dört ve beş. İkinci elemanlar neyden oluşacakmış? B'den, yani A, B, A, B. B'nin elemanları da A B'ymiş. Bu ikisini birleştirirsem A, B, dört, beş gelir. Var mı sıkıntı?
Anladım. Tamam.
Geç, geçiyorum. Dediğim gibi basit. Bak A ve B'nin yerlerini değiştirecekmişim. Yani bir dört değil de dört bir olacakmış. beş bir olacakmış. altı bir olacakmış. Nerede var? dört bir, beş bir, altı bir. Var mı sıkıntı?
Yok. Anladım.
Peki B kartezyen çarpım A bir, sıfır, eksi bir. Bak A'ya dikkat et A'ya. bir, sıfır, eksi bir ise ya ilk eleman ne? B olacaktı. B dediğim şey de nedir? A'dır. Geçtim. A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı diyor. A'nın eleman sayısı kaç? üç. B'nin eleman sayısı kaç? dört. üç kere dört on iki. Yani şekilde verse ne verirse versin. Benden normalde nasıl yapacaktım A kartezyen çarpım B'yi? üç kare, üç yıldız, üç daire, üç üçgen. Yani bak yalnızca şu, ha pardon üç nereden çıktı? A diyecektim. A, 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 A. Yani bir A için dört eleman, ötekisi için dört eleman, ötekisi için dört eleman, dört kere üç, on iki tane eleman gelir. Var mı sıkıntı?
Anladım. Tamam.
Peki burada az öncekilerden farklı bir özelliğimiz var. Ama ben sana çok basit bir şekilde anlatacağım. iki x artı iki y'yi diyeceksin hocam ne alaka? Merak etme. İki parantezini alabiliyorum değil mi?
E, Evet.
Bu, bu matematiğin en temel şeyi çarpmanın toplamaya dağılma özelliği. Bak neler ortak? Yani C kartezyen çarpım. Bak aynı mantık aslında. C kartezyen çarpım A birleşim B. A birleşim B'nin eleman sayısı kaçmış? yirmi sekiz. E ben bunun kaç elemanlı olduğunu biliyorum. dört. dört ile neyi çarparsam yirmi sekiz yapar? yedi. Başka da bir şey soramaz zaten burada. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Yani velhasılı şunu toparlayayım. C kartezyen çarpım A birleşim C kartezyen çarpım B ise sen C parantezini alabilirsin. Fakat C kartezyen çarpım A birleşim B kartezyen çarpım C'yi C parantezine alamazsın. Çünkü niye? Yer değiştirmek çok önemli. Yer değiştirmek bütün kümeyi değiştirmek demektir. Burada öyle kafana göre ne yapamazsın? Ee, şey yapamazsın. Alamazsın. Peki bundan sonrası çok zor şeyler değil. Bir grafik var burada. Sıkıntı çıkartacak. Peki A'nın alabileceği tam sayı değerlerine dörtten başlayacağım. Değil mi? beş, altı. Tam sayı dahil değil. Dikkat et. Tam sayı eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Yani küçük eleman olduğu için yazı veriyorum. Yoksa otuz verse son terim eksi ilk terimde yaparım. Burada beş eleman var. Burada üç eleman var. üç kere beş on beş. Kolaymış değil mi?
Ya, evet. Şey bağıntı kısmı zaten herhalde zor gibi geliyor.
Şimdi bak. Şöyle e, bağıntıda bunlardan bir tanesi. Ya belli bir kural taşıyanlara bağıntı. Hani mesela dört ile eksi bire eşleyeceğim dört sıfır ya bir kural olursa da adı bağıntı olacak. Peki burada dikkat edeceğin şey şu. Bunu şöyle göstereyim. A kartezyen çarpım B'yi grafiğini çizerken birinci elemanlar x'lerden, ikinci eleman y'lerden oluşacak. Peki biz analitik geometri çalıştık mı?
Ve yani birlikte yapmadık. Ya ben kendim yaptım ama
Ha yok biz şey, ha sen ha sen çalıştıysan yani x eksenini y eksenini biliyorsun yani. Onu demeye çalışıyorum.
he, evet biliyorum.
Birinci yazdıklarım x ekseninde olacak. Yani bir iki üç. Bak bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç, bir iki. Bu şıkkı attım. bir iki attım. Şu üç şıkka odaklanıyorum. Şimdi B'nin elemanları da y ekseni olacak. Kız bak sıfır var mı burada? Yok. Değil mi? sıfır, bir, iki. Burada sıfır, bir, iki yok. sıfır, iki, dört yok. Peki burada sıfırı şöyle işaretlese daha güzel olabilirdi ama şimdi niye olmadığını anlatacağım. Ben tek tek yazayım bunu. Yani A kartezyen çarpım B'nin elemanlarını yazayım ve sonra kümelerde yani analitik geometride de bulduğumu göstereceğim. bir, sıfır, bir, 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 iki. Bak. bir, sıfır, bir, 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 iki. iki, sıfır, iki, bir, iki, iki. üç, sıfır, üç, bir, üç, iki. Şimdi bak bire sıfır noktası hani analitik geometriden buradadır değil mi? Şunu sileyim. Çünkü orası dahil olursa sıfıra sıfır olur. Orada yanlış ifade ettim. Bak burası bire sıfır noktası. Burası bire bir noktası, bire iki noktası. Bak bunun tamamı var. ikiye sıfır noktası, ikiye bir noktası, ikiye iki noktası, üçe sıfır, üçe bir, üçe üç noktası, şey üçe iki noktası. Bak tüm elemanları yazmış. Merak etme, bununla ilgili yine soru çözeceğiz. Önce şurayı da bitirelim. Sonra bir mola verelim. Sonra kırk dakikada biter herhalde. Bitmezse birazcık uzatabiliriz dersi. Doğal sayılar. Doğal sayılar nedir bu aralıkta? dört var, beş var, altı var, yedi var, sekiz var.
Yine doğal sayılar iki, üç, dört, beş var. Dikkat et, beş dahil, dokuz dahil değil. Diyor ki A'dan B'yi çıkart. Bir kümeden diğerini çıkartırken eleman sayılarını çıkartmayız. A fark B ne demek? A ve B'nin ortak elemanlarını çıkartabilirim. Bak ne var? dört ve beş var. dört ve beş var. Şimdi sen bu kümeden üçü çıkartmanın bir anlamı yok. Çünkü üç diye bir elemanım yok. Ben bu kümeden dört, beşi çıkartırsam elimde ne kalır? altı, yedi, sekiz kalır. Kartezyen çarpım A'nın eleman sayısı işte neyse şunu da yazalım hadi. Madem hepsini yazdık. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Peki çarparken bunun eleman sayısı üç, bunun eleman sayısı beş. üç kere beş, on beş gelmeliymiş. Var mı sıkıntı?
Evet, yok, anladım.
Burada ise grafiği vermiş. A ve B'nin elemanlarını bul demiş. İlk elemanlar kimlerindi? A'nın, ya bak zaten B diye yazmış. B'nin elemanları bir, iki, üç. A'nın elemanları hangisi? beş ve altı. Bunları birleştir diyor. bir, iki, üç, beş, altı. bir, iki, üç, beş, altı. Kolaymış değil mi?
<laughs> Şey yani x eksenindekileri yazıyoruz önce. Ondan sonra y eksenindekiler.
Tabii.
Ondan sonra birleştiriyoruz.
Şimdi zaten vermiş bak.
B yani
B, B burada, A da burada zaten.
he, he, anladım. Tamam.
Bak zaten B, B'yi sormuş ya, B direkt dört ve yedi. Hani hiç uğraşmaya gerek yok. Ha söyle, burayı söylemese bile ikinci yazdığı y ekseni olacağına göre zaten direkt söyleyebilirdi. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Peki bak burada dikkat et. Burada bir dört ve beş elemanı yok. Bu aralık bir reel sayı demektir. Şimdi A kartezyen çarpım B. A bir, iki, üç olacak. Evet, evet. bir, iki, üç yok ama dursun. bir, iki, üç gitti. bir, iki, üç var. Şimdi ikincisi dört kapalı beş açık. Bak dört kapalı beş açık. dört kapalı beş açık ama bu nokta nokta göstermiş. Bak şu dört ile beş arasındaki sayılar şöyle demek değil mi? dört ile beş arasındaki reel sayılar. Yani buradaki tüm sayıları alıyorum. Yani şuradaki tüm sayıları alacağım. Bu olmaz. Bak bu olur ama bak. dört ile beş arasındaki her sayıyı almış, her sayıyı almış. beşin içi niye boş? Çünkü dahil değil. Anlaştık mı?
Evet, anladım.
Peki bununla bunun arasındaki fark, bak burayı çizgi çizgi almış. Öyle değil. Çünkü bu aralıktaki tüm sayıları almam lazım beş haricinde. Burada zaten yalnızca nokta diye almış. Merak etme, çok var bununla ilgili soru. A'nın elemanları neler? A bir kapalı, üç açık. B'nin elemanları ne? sıfır da açık, dört de açık. Şimdi neyi sormuş? A kartezyen çarpım B. Neyi kontrol edeceğim? bir kapalı, üç açık. Bak bir kapalı, üç kapalı olmaz. bir açık, üç açık olmaz. bir açık, üç açık olmaz. bir açık, üç açık olmaz.
E, niye, niye böyle oldu? Bir kapalı olmak zorunda. Ha, ben şeyi hızlı gittim. Tamam da burada eşleştirme yaparken sıfırla eşleştirmeyeceğim ya. Yani bir kapalı, sıfır açık. Yani biri dahil edebiliyorum, sıfırı dahil edemiyorum. Peki bir sıfır, bak bir sıfır ama içi kapalı, bunu zaten olmaz dedik. Bak bir sıfır değil burası, dikkat et. Bir tık küçülteyim şöyle görmek için ya da küçültmeyeyim. Bak bire sıfırdan olması lazım. Bu bire birden başlamış. bire birden başlamış. bire birden başlamış. Bak bir, üç, şunu bir daha yazayım istersen. bir kapalı, üç açık, sıfır açık. Daha doğrusu şöyle yazayım. sıfır açık, dört açık. Şimdi bunları eşleştirme yaparken bak. Niye burayı açık aldık? Çünkü bir de açık, şey bir kapalı, bir dahil ama sıfır açık. Hani bir kümede mesela ben şöyle düşün. X bir kapalı, üç açık, Y'de de sıfır ve dört. Şimdi mesela ben X artı Y'yi bulurken mesela bununla bir alakası yok ama eşitsizlikte burayı dahil mi alacağım, dahil değil mi? Dahil değil alacağım. Çünkü niye? bir ile sıfırı toplamıyorum. sıfırı alamadığım için sıfırdan büyük değerleri topluyorum. O yüzden burası açık, burası açık, burası açık, burası açık. Niye çizgi çizgi? Çünkü aslında buranın çizgi çizgi olmaması lazım. Çünkü sıfır dahil, yani en azından şuradaki şurası yanlış çizmişler. Şurası şöyle olacak. Çünkü niye? Tamam bir ve sıfır alamadım ama atıyorum bire bir dahil olmak zorunda. Anlaştık mı? Yani şurası şöyle olacak ama zaten diğerleri sağlamıyor. Bunun şu kısmı hatalı. Yani şurası çizgi çizgi değil. Tekrar ediyorum burası. Burası dahil olacak. Şöyle. Şurası boşluk ama. Niye? Çünkü bire sıfır noktası kapalı. Açık. Anlaştık mı?
Hmm. Ha, anladım. Tamam.
Vardır daha. Bak şimdi dikkat et. A. A'nın elemanları ne bak? Dikkat et. Eksi bir de dört de kapalı. A'nın elemanlarına dikkat et. Eksi bir de kapalı, dört de kapalı. Şeye dikkat et. B'ye dikkat et. Eksi üç şey üç açık ama eksi iki kapalı. Yani kapalı dediğim şey şu, dahil yani. Şimdi A'dan B'yi çıkart diyor. Şimdi bu ne demektir? Ya bildiğin reel sayılarda fark işlemi yapacağız. Bekle. A'nın içerisinde ne var? Eksi birden dörde kadar olan her sayı var. Şimdi rengi değiştiriyorum. B'ye dikkat et. Eksi iki dahil. Nereye kadar geliyor?
üç, bak üç dahil değil, boşluk. Şimdi diyor ki bana A'nın tamamından B'yi çıkart. Biz kimleri çıkartabiliyoruz? Ortak olanları. Yani şuranın tamamı çıktı. Ne kaldı elimde? üç. Peki burada üç dahil mi, boşluk mu? üçü çıkartamam ki. Çünkü B'de üç diye bir eleman yok. O yüzden kapalı, dört kapalı. üç, dört kapalı. Umarım anlaşılmıştır. Değilse bir daha anlatabilirim.
Ee, hocam şey bu soruyu tekrar anlatabilir misiniz?
Şimdi bak, A'nın elemanları belli. Şuralar. Bunlar düz çizgi şeklinde çizildiği için dahil anlamına geliyor. B'ye dikkat et. Eksi iki ile üç. Eksi iki dahil. Çünkü bak eksi iki dahil olmasaydı şu uçlar boş olacaktı. Bir önceki sorudaki gibi bak. Dahil olmadığı zaman içi boş olacaktı. üç, üçün mesela üç ne? Burada boş. İçi boş. Çünkü dahil değil. Peki diyor ki bana bu kümeden bu kümeyi çıkart. Ben de diyorum ki sayı doğrusunda gösterirsem daha net anlarım. Eksi bire dört. Bak eksi bire dört. Burası A. A'dan B'yi çıkart diyor burada. Şimdi şuraya dikkat et. Eksi iki. Burası eksi iki olsun. Şu geleceğim, geleceğim, geleceğim. Nereye kadar? üçe kadar. Ama üçün içi boş. Çünkü niye? Dahil değil. Bak bu kümeden bu kümeyi çıkartırsam yalnızca ortak olanları çıkartabilirim. Bak burayı çıkartabilirim. Anlaştık mı? Elimde ne kaldı? üçün içi boş değil. Bak dikkat et. Bu şık değil cevap. üçün içi dolu. Neden? Sen bu kümeden bu kümeyi çıkartırken üçün içinin boş olması için burada üçün dahil olması gerekiyordu. Ama ben üç elemanını çıkartamıyorum ki. Çünkü burada üç dahil değil. O yüzden üçün içi kapalı. Zaten şu kısmı çıkartamadığım için elimde kaldı. Anlaştık mı? Yani A fark B buymuş.
Evet. Anladım. Tamam.
Ya şöyle düşün aslında. Bir tane de basit bir soru üzerine göre. sıfıra dört A kümesi olsun. B kümesi de atıyorum sıfıra iki olsun. O da dahil olsun. Bundan bunu çıkartırsam bak. Bak sıfıra dört. İkisi de dahil. sıfıra ikiyi çıkartacağım. Bak iki dahil. Bak ben bu kümeden bunu çıkartırsam burası boşluk olur. O yüzden elimde kalan eleman iki açık, dört kapalı. Anlaştık mı? Yani dört dahil, dördü çıkartamadım ama iki elemanını dahil olduğu için bundan bunu çıkartıyorum. Bağıntı sayısı, bağıntı sayısı şey, kartezyen, yani A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı kaç? üç kere üç dokuz. Tamam mı? A'dan B'ye bağıntı sayısı şöyle bulunur. Alt küme sayısıyla bulunacak. Yani iki üzeri dokuz. Yani bağıntı sayısı, şuraya not düşebiliriz. Bağıntı sayısı Bağıntı sayısı. Nereden nereye? A'dan B'ye bir bağıntı sayısı soruyorsa sana iki üzeri A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Ya bana soracak olursan bağıntı ya da kartezyen çarpımla ilgili grafik sorabilirler. Hani bu, bu tarz şeyleri hadi sorsunlar. Çok da önemli değil de. Evet, başlıyorum. A'dan B'yi çıkart. A'dan B'yi çıkartırsam ne kalır elimde? iki ve üç elemanla çıkartmış olurum. bir eleman kalır. bir çarpı C'nin eleman sayısı kaç? üç. üç kere bir üç. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Peki çarpımları yirmi olan doğal sayıları istiyor. bire yirmi olabilir. ikiye on olabilir. İşte üç olmaz. dörde beş olabilir. Başka kaldı mı? Kalmadı. beşe dört olabilir. Şimdi yer değiştirebiliyorum. Buradaki tek farkı o. Yani x, y yirmiye eşitse bak bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş. Yer değiştiriyorum. beş çarpı dört, on çarpı iki, yirmi çarpı bir. Yani galiba şu bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman var. bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman var. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Bu hani kartezyen çarpıma bir kural ekliyor. Az önce ne yapmıştık? Bütün ikilileri alıyorduk. Bak şurada mesela bütün oluşturabileceğim ikilileri alacağım. Bak A'nın eleman sayısı kaç? üç.
üç.
Değil mi? üç ile neyi çarparsam on beş gelir?
Evet.
beş. Demek ki ben B elemanı en az kaç elemanlı diye soruyor. Ben bunun içine iki eleman ekleyeyim ki, değil mi? En az kaç olabilir?
beş.
İşte atıyorum X, Y olsa en az iki olabilir. Anlaştık mı?
Anladım. Tamam.
Maksimumu sorsaydı fakat biraz zor olurdu. Maksimum B'yi sorsaydı. Ben iki kümeyi birleştirirken bir elemanı bir kez alıyorum bak. A'nın elemanları, B'nin elemanları. Şunu, şunu bir daha açıklayayım. Ne var? B var, C var, D var. Rastgele verdim ben bunu. X, Y diye bir eleman verdim. Peki bunlar kesişseydi ve A şöyle olsaydı. B, C, D. Buraya X, Y yapsaydım. Bak B'nin elemanı maksimum kaç olabiliyor? beş. Anlaştık mı? Maksimum sorsaydı beş. Umarım anlaşılmıştır bu kümeyle alakalı bir mantık. Kafana takılan bir şey var mı burada?
Evet. O zaman şey A B'nin alt kümesi mi olmuş oluyor?
Evet. Ha, sana şöyle bir şey, aferin. A B'nin alt kümesi değildir deseydi ama yine maksimum olanı sorsaydı şu elemanın bir tanesini buraya yazardım. Maksimum dört olurdu. Anlaştık mı?
He, anladım. Tamam.
Peki, devam. Peki, kümesin tanımlı bağıntılarından kaç tanesinde A A elemanı bulunur? Yani şundan bahsediyor. A kartezyen çarpım A'yı bir oluştur diyor bize. dokuz tane eleman var ama ben tek tek yazacağım. A A, A B, A C, B A, B B, B C, C A, C B, C C. Kaç elemanlı bir küme var elimde? dokuz tane elemanlı bir küme var. Peki ben Alt kümeleri hatırlarsan, yani alt kümeyi çalışırken bu eleman kesinlikle bulunsun diyorsa bunu bir kenara ayırıyorum. Yani elimde kaç tane eleman kalıyor? sekiz. Bu sekiz tane kümeyle kaç tane alt küme oluşturabilirim? iki üzeri sekiz. Bu oluşturduğum kümelerin tamamının yanına A A elemanını yazabilirim. Çünkü bu iki üzeri sekizin hiçbirinde A A diye bir eleman yok. Alt küme yok. Aslında şöyle hatırlatayım istersen. Bak şimdi daha basit bir örnek üzerinden konuşalım önce. X, Y, Z olsun. Tamam mı? Sana diyecek ki A'nın alt kümelerin kaçında X vardır diye sorarsa nasıl yapacaksın? Önce bir yazalım istersen. X var. Alt küme olarak Y var, Z var. Boş küme var bu arada. X, Y var. Şöyle X, Z var. Y, Z var. Bir de X, Y, Z var. Bak X, Y, Z. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Ben hangilerini istiyorum? Kesinlikle X olanları istiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi her defasında X, Y, Z gibi bir kümede X kaç tane dediğinde yazabilme şansım var mı? Mesela burada iki üzeri sekiz yani iki yüz elli altı kez yazabilme şansım var mı? Yok. Ben de diyorum ki önce neyi kesinlikle bulunsun diyorsa onu kenara atıyorum. Yani onu siliyorum. Geriye kaç tane eleman kaldı? iki. ikinin karesi kadar alt küme vardır diyorum. Anlaştık mı? Cevap bu bu arada. Var mı kafana takılan bir şey?
Evet. Anladım.
Peki.
Yok.
Peki bağıntının elemanları nedir diyor? bir, bir var. Var mı? Hepsinde bir, bir var. bir, üç var. Bak bu gitti. bir, üç var. Devam ediyorum. bir, üç var mı? Yok. bir, üç var mı? Yok. Tamam bu da var. üç, iki var. Tamam üç, iki var. Burada iki, üç yazmış. Bu da gitmiş. Bak elemanları tek tek almış. Anlaştık mı? Gayet basit.
Anladım.
yedi, bir, beş, üç, dokuz, üç gibi. Peki A'dan A'ya alt küme tanımla demiş ama biri diğerinin iki katı olan kaç tane eleman var? A'dan A'ya tabii on altı tane eleman var ama bence öyle yap gitmeye gerek yok. Bak X eşittir ikiye kuralını istiyor ya. Elemanları buradan seçeceğim. Peki mesela sıfır versem sıfır. sıfır sıfır diye bir elemanı var mı? Var değil mi? Yani elemanlar sıfır, iki, dört, altı ya kaç tane kartezyen çarpımı? on altı tane. Mesela sıfır, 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 iki, sıfır, dört, sıfır, altı. Hepsini tek tek yazmana gerek yok. Bak sıfır, sıfır. iki verince dört var mı? Var. Ama bak altı verince on iki yok. O yüzden bunu alamıyorum. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok. Anladım.
Peki sıfır sıfır alırken ya da dört iki alırken iki dört alacak mıyım? Tabii ki de almayacağım. dört yazarsam ne olur? Bak sekiz. sekiz diye bir elemanım var mı? Yok. Yani sağlayanları yazıyorum paşam. iki tane eleman var. Anlaştık mı?
He, anladım.
Ya şöyle de yapabilirdim. X eşittir ikiye. Ben buraya altı verseydim üç diye bir eleman var mı? Yok. Ben buraya dört verince iki diye bir eleman var mı? Var. Zaten almıştım. Ben buraya iki yazarsam bir diye bir eleman var mı? Yok. Yani y yerine bir yazamıyorum ki. Öyle bir eleman yok. Bak dikkat et. A ve A'dan seçip A'daki elemanları bulacağım. Bu kartezyen çarpımda A kartezyen çarpım B'yi biliyorsak B kartezyen çarpım A'da ne yapıyorduk? Yer değiştiriyorduk. Aynı şey. Bak bir A, bir B, üç A, üç B. bir A, bir B, üç A, üç B olacakmış. Yani kartezyen çarpımının aynısı zaten. Anlaştık mı?
Anladım.
Geçtim. Peki yine kartezyen çarpımın şeyi, yani bağıntının değil de bir kartezyen çarpımı gibi düşün. Hiçbir şey fark etmedi. Mutlak değeri çözüyor, çözüyorum şurada. Dikkat et. Eksi bir küçük eşittir x küçük eşittir bir. Eksi iki küçük eşittir y küçüktür eşittir iki. Hadi gel bu sefer beraber çizelim. Aslında bundan sonrası kartezyen çarpımdaki gibi. Tabii x dediğim şey yani burası. Daha önce buraya ne demiştik? A kartezyen çarpımı B dedik, A demiştik. Bak x hangi aralıkta olacakmış? Eksi bir ile bir aralığında. Y hangi aralıkta olacakmış? Eksi iki ile iki aralığında. Burada oluşabilecek olan küme ne? Bunlar değil mi? Yani tek tek yazmayalım ama mesela eksi bire eksi iki. Bak eksi bire eksi iki bu küme olacak. Eksi bire iki olacak. bire iki olacak. bire eksi iki olacak. Ama bak burada sayı için tam sayı falan demiş mi dememiş. O zaman ne, nasıl kabul etmeliyim? Reel sayı. Yani buradaki her sayıyı almalıyım. Yani bu olacakmış. Var mı kafana takılan bir şey?
Evet. Yani şey tam sayı deseydi o zaman taralı olmayacak. Değil mi?
Yani nokta nokta olacaktı. O zaman zaten tam sayı deseydi şöyle. Hadi gel onu da çözelim. Yani kafanda soru işareti kalmasın. Tam sayı deseydi x'in elemanları ne olacak? Eksi bir, sıfır, bir. Bu eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Takip et. Elemanları nasıl yazacağım? Eksi bir ile eksi ikiyi, eksi bir ile eksi biri, eksi bir ile sıfırı, eksi bir ile biri, eksi bir ile ikiyi birleştiriyorum. Bak buradaki elemanları alıyorum. Aynı şekilde eksi bire eksi iki, şunu, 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 şunu alıyorum. Burada şöyle noktalardan oluşan bir küme oluşuyor. Ama reel sayı sonsuz tane eleman olduğu için bir bölge oluşuyor burada. Anlaştık mı?
He, anladım.
Peki burada ne yapacağım? Sayıları vereceğim. Yani bulup tek tek bulacağız. Çok da zor şey değil. dokuz. İşte buraya pozitif tam sayılardan başlıyorum. bir versem yedi olur. iki versem dört, beş olur. üç versem altı, üç olur. İşte dört versem sekiz, bir olur. Fakat beş veremem çünkü beş verirsem eksi bir pozitif tam sayı olmaz. Benden bunu istemiyor ama beta'nın tersini istiyor. Yani yediye bir dikkat et. beşe iki, üçe üç, bire dördü değil de tersini. Bak beta eksi biri istiyor. O zaman bire yedi, ikiye beş, üçe üçün tersi yine kendisi olacakmış. Anlaştık mı?
Anladım.
Geçtim. Aa, bitti.